Var kese şimdi getiririm.
Torba buz torbası mavi demiyor musun?
Tamam. Şuraya bak şuraya kapatıp şuraya koyacağım.
Bir de buralarda dolaşmasın yani.
Ha, şimdi alacağım içeri.
Dolaşmasın şey olarak dolaşmasın.
Ha, tamam. Şimdi alacağım içeri. Hadi. Hadi içeri.
Nerede delikanlı?
Geçmiş olsun teyzem.
Sağ ol.
Ne oldu? Kim yaptı?
Hırsız.
Hırsızlar.
He.
Yalnız mıydınız evde?
Yo, yalnız değildim. Eşim de evdeydi. Eşim uyuyordu içeride.
Nasıl oldu?
Nasıl oldu? Basbayağı içeride yakaladık.
Kapıyı mı çaldı?
Merdivanda yakaladık içeride.
Sonra?
Sonra da hırsız birini yakaladık, ikisi kaçtı.
Burada mı şu anda? Nerede? Götürdü mü?
Polisler götürdü.
Nasıl girmişler içeri?
Ne bileyim.
Sizi bu hale onlar mı getirdi?
Onlar getirdi. Ya öz özüme mi geldim? Kurban olayım.
Kafanızda yara var herhalde. Bir gösterir misin abla?
Hı hı. Gazeteye çekmeye gerek yok ki.
Sonra bir şey aldılar mı?
Yok, bir şey alamamışlar.
Yok, bir şeyimiz yok ki. Neyimiz var neyimiz alalım.
İleriden zaten aldılar hocam. Bundan
Zaten
Geçmiş olsun.
üçüncü defa giriyorlar.
sağ ol.
Kimliğimizi aldılar.
Siz misiniz eşi teyzenin?
Eşiyim, oğlumun. Üçüncü kata, dördüncü kata çıktılar. Ehliyetini, kimliğini, para çekme kartlarını aldılar ama biz onları hepsini durdurduk. Kimliğini de aldık. Polislere bildirdik. Geldiler, baktılar. Her şeyini aldık.
Neyle vurdular orayı teyze?
Yok.
Teyze neyle vurdular orayı?
Ya boğuşarken kapıya değdi kafam.
Sen boğuştun yani. Sen yakaladın öyle mi?
Heh. Aynen öyle.
Geçmiş olsun teyze.
O birini kaçtı, tutamadı şeyde.
Birini yakaladın.
Tabii birini yakaladı, ikisini bir de dışarıda bekliyordu, birini de yakaladılar.
Siz evdeyken girdiler öyle mi?
Tabii tabii tabii.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim efendim.
Ne yaptı bu ara?
Annemle boğuşuyordu. Annemle boğuşurken yakaladım.
Biri daha var.
Annemle boğuşurken annemi yakalıyor ya.
Songül o biri kaçtı mı Songül üç tane.
İnmiş yere. Hı hı.
Kaç kişiydi onlar?
Üç kişiymiş ama ben sadece birini yakaladım. İkisi kaçmış. İkisini ben göremedim.
Bayan mı erkek?
Evet.
Taneydi onların biri kaçtı.
Üç tane olduğunu komşular söylüyor. Ben sadece bir tanesini yakaladım.
Nasıl girmişler? Kapıyı nasıl açıyorlar?
Anahtarla. Hatta çocuklar da görmüş anahtarı açtığını.
Anahtar yaptırmışlar.
Artık anahtarı nasıl halletmişler onu bilmiyorum. Nasıl bulmuşlar anahtarı, uydurmuşlar onu bilmiyorum.
Şimdi burada. <clears throat> Sağ ol.
Teyze hırsızı yakaladın yani öyle mi? Gel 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 bir konuşalım seninle.
Dur biraz otursun hemşehriler otursun.
Yani hiç kimseyle konuşacak şeyim yok. Hadi bay bay.
Biraz otursun.
Al buz al, buz al. Buz keser.
Ha, burada yakaladın.
Ha, burada yakalamışlar. Kapı kapalı. İçeri girerken buradaca yakalamışlar.